Silah atılmıyor. Güvercin şakırtısıdır şafakta yaldızlanan. Şadırvanda su, ıhlamurlarda ezan. Görkemli bir namaz uğultusu. Heyhat, Hamza Bey Camii Şerifinden kim kaldı? Kim kaldı eski Selanik'ten? Laternalar sustu, sürahiler tenha, tek kibrit çakılmıyor. Kim kaldı İttihat ve Terakki'den? O Jön Türkler ki hariçten evrakı muzırra celbederlerdi. O fedailer ki barut öksürürler. Sakal tıraşları mavi, kırmızı bıyıkları biber. Kim kaldı Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden? Avcı ceketi, körüklü çizme, astragan kalpak. Bazen ittihatçı, hafif iştirakiyun. Öfkeli kaşları salkım saçak, kumral bıyıkları mahzun. Hani felaket tütün içerler. Ceplerinde idam fermanları, bellerinde söğüt yaprağı bıçak. Ya Millet Meclisi'nde mebus, ya Kuvayi Seyyare'de asker. Kadehlerde rakı, nazlı, beyaz. Vaniköy korusunun teşrinlerdeki sisi, gramofonda ince saz, meyhane musikisi, o şenliklerden heyhat kim kaldı? Ezeli dalgınlığımızın ıslığıdır ney. Keman yanlış anlaşılmasından tedirgin, utlar vahim sorular soruyor. Öldü Nazım Şamilov, Sarı Mustafa, yıkılmış Strasnoy Ploskat'ın saat kulesi. Eski Bolşeviklerden kim kaldı?